Kararımız kararlı.
Aa, çok güzel anlaşmışlar. Çok güzel. Sevindim, güzel. Hayırlı olsun.
Kararımız anlaştık. Her şeyimiz birbirimize hani şeylerimiz, fikirlerimiz birbirimize uyuyor.
Güzel.
Anlaştık hani. İzmir'e gitmek için zaten bir önce can atıyor kendisi ailemle tanışmak için.
Bir annenin elini öpmeye gelecek, İzmir'e
Evet.
Evet.
gidecek. Erdoğan Beyciğim, siz neler söyleyeceksiniz? Mutlu musunuz?
Vallahi ben çok mutluyum. Hayatımda böyle mutlu olmamıştım. Ben Kalk öp.
Gerçekten.
Ben bir an önce nişanla düğünü bir yapmak istiyorum burada. on birinci ay, on ikinci ayı bulmasın. on birinci ayda.
On bir... Aa! Aa Mustafa Bey.
Ben buraya sevdamı, sevgilimi almaya geldim. Ben Karadenizliyim. Sevgilimi başkalarına yar etmem.
Aa!
Vermem de.
Efendim?
Aa!
Vermem de.
Songül aşkım, sana sesleniyorum.
Siz nereden?
Ve sana son
Mustafa
Bir saniye, bir saniye, böyle
kez
ben seninle konuştum.
böyle böyle yanıma gelin. Ay, ay şoka girdim şu an Mustafa Bey.
öyle.
Ne buyur?
Ben bir aydan beri hasta yatıyorum.
Önceki sözüm. Önceki talibim.
Hasta mısınız?
Evet, hala da hastayım.
Hayır.
Hayır de vermem.
Bir buçuk aydan beri uyku uyumuyorum.
Söyle.
Songül bir dinlesene. Geçmiş olsun.
Ve son kez bir şans istiyorum. Ya bu yolda benim ölümü çiğneyecek, öyle evlenecek ya beni affedecek.
Allah etmesin.
İkisinden biri.
Aa!